Merhabalar. Neden İslam aleminde bu gibi adamlar, İslam'a hizmet eden adamlar neden o kadar tanınmıyor? Neden Afrika'nın dışında tanınmıyorlar, kimse bilmiyorlar bunlar? Neden? Mesela Samori Touré bizim tarafta, Wasulu. El Hadj Umar Tall, Fuuta Jalon, Fuuta Toro. Usman Dan Fodio, Nigeria, Niger. Neden bu gibi adamlar İslam aleminde, İslam dünyasında, yoksa bu gibi alimler, Ceerno Samba Mombeya, Ceerno Saadu Mo Dalen, neden bu gibi alimler, bu gibi İslam'a hizmet eden adamlar tanınmıyor? Neden? Ya Arap Yarımadası'nda yoksa başka yerlerdeki olan adamların hakkında konuşuyorlar. Neden bizimkiler tanınmıyor? Neden? Nedenini sana söyleyeyim mi? Gelecek videoda bekleyin. Görüşürüz.